Evet, herkese esenlikler arkadaşlar. Eski Çağ Ön Asya tarihinde Gutiler. Özet. Gutilerin menşeine dair bilgiler veren günümüze ulaşmış deliller oldukça kısıtlıdır. Bundan dolayı bu kavmin menşeine dair pek çok farklı görüş ortaya atılmıştır. Bu görüşlerden en kuvvetli olanı Gutilerin Türk kökenli bir kavim olduklarıdır. Sümer Krallar listesinde belirtilen Guti kral adları üzerinde incelemeler yapan pek çok bilim adamı bu kavmin Türkiye menşeli olduklarını savunmaktadır. Gutilerin yaşam şekilleri, yönetim anlayışları ve yaşamış oldukları coğrafya bu iddiayı güçlendirmektedir. Milattan önce 3000 yılının sonlarında göçlerle Mezopotamya topraklarına gelen bu kavim eski çağ Ön Asya tarihi seyrinde önemli bir yer tutmuştur. Tarihin bilinen ilk imparatorluğu olan Akatlıların yıkılmasının en önemli etkenlerinden birini oluşturan Gutiler yaklaşık 100 yıl boyunca eski çağ Mezopotamya'sında hüküm sürmüşlerdir. Mezopotamya tarihi açısından bir ara dönem olarak adlandırılabilecek olan bu süreç yeni Sümer devletinin kurulmasıyla son bulmuştur. Mezopotamya'dan Zagros dağlarına geri dönmek zorunda kalan Gutiler, M.Ö. 1000 yıla kadar Ön Asya topraklarında etkinliklerini korumuşlardır. Çivi yazılı kaynaklar ve modern literatürden faydalanarak hazırlanmış olan bu çalışmanın amacı ise Gutilerin menşeleri ve eski çağ Ön Asya tarihindeki etkilere dair dağınık halde bulunan bilgileri bir araya getirerek çıkarımlarda bulunmaktadır. Gutilerin Türklüğü meselesine dair görüşler. Milattan önce 3000 yıl Ön Asya tarihine gerek siyasal gerek de kültürel açıdan büyük bir önem arz eden Asyalı göçebe toplumların başlıcalarını Gutiler, Lulubiler, Elamlar ve Kaslar oluşturmaktadır. Bu toplumlar M.Ö. 3000 yılın sonlarında Ön Asya topraklarına gelerek bugünkü İran'ın batı bölgelerini iskan etmişlerdir. Bu toplumlardan Gutiler bahsi geçen bölgenin kuzeyine, diğerleri ise güneyine yerleşmişlerdir. Memiş 2002 738, Memiş 2009 50. Çivi yazılı metinlerden edinilen bilgilere göre M.Ö. 3000 yılda Zagros Dağları ve Toroslar'da yaşayan Gutiler, Akatların tarihten silinmesine neden olan göçebe bir kavimdir. Bu kavmin menşeine dair pek çok araştırma yapılmakla birlikte farklı tezler ortaya atılmıştır. Bu hususta görüş bildiren ilk kişi Mustafa Kemal Atatürk tarafından Ankara Üniversitesi merkezli bir Sümeroloji kürsüsü kurulması amacıyla Almanya'dan Türkiye'ye davet edilen Yahudi bilim adamı Benno Landsberger'dir. Söz konusu bilim adamı 2. Türk Tarih Kongresi'nde sunduğu Ön Asya Kadim Tarihinin Esas Meseleleri başlıklı tebliğinde bu Gutium yahut Kutium milletinin adının Akatça nispet eki olan kısmını çizecek olursak Kut kalır. Eğer çok mühim olan alametler bizi aldatmıyorsa, tarihimizde Türklerle en yakın bir surette münasebetler olan, hatta belki de ayniyet gösteren Kabile budur ifadeleriyle Gutilerin Türklüğü hususunda tespitlerde bulunmuştur. Guti kral adlarından hareketle görüşünü destekleyen Landsberger bu kral adlarından Yarlağan'ın Orhun yazıtlarında geçen şahıs adı Yargan'ı hatırlattığını vurguladıktan sonra diğer kral adlarını El Ulumuş, memleketi büyütmüş, Yarlağan, haber veren, Trigan, yardım eden, Dirikan, Şarlak veya Çarlak, farklı lehçelere göre kanatlı ve memeli hayvan adı şeklinde Türkçe manaları ile belirtmiştir. Lasberger 1937-105. Lasberger'in yanı sıra Profesör Doktor Kemal Balkan eski Ön Asya'da Kut veya Gut halkının diliyle eski Türkçe arasındaki benzerlik adlı makalesinde Lasberger'in iddialarını dil açısından delillendirecek açıklamalarda bulunmuştur. Balkan'a göre Türk tarihinin bilinen en eski yazılı belgeleri olan Orhun yazıtları ile bu yazıtlardan yaklaşık 3000 yıl öncesine ait yazılı belgelerin dil şeması ve etimolojik açıdan aynıyet göstermesi çok zordur. Balkan 1999. Biz de burada Balkan'a katılmakla birlikte dillerin yaşayan varlıklar olduğunu ve bu yaşamın gereği olarak zamanla değişime uğrayabileceklerini belirtmek istiyoruz. Gutilerin Türklüğü hususunda görüş bildiren bir başka bilim adamı da Profesör Doktor Salih Çeçen'dir. Landsberger ve Balkan'ın görüşlerine katılan Çeçen bu görüşleri ilave olarak kutsal kitaplar üzerinde de incelemelerde bulunarak bu kitaplarda bulunan başta bugünkü Cudi isminden hareketle coğrafi bölge ve yer adları ile Guti adı arasında bağlantı kurarak bu kavmin yaşadığı bölgeyi vurgulamaktadır. Çeçen 2008 105. Gutilerin menşei hususunda görüş bildiren Profesör Doktor Ekrem Memiş de Guti kavminin Türk kökenli olduğunu kabul etmektedir. Guti kral adlarının hem anlam hem de şekil açısından Türk geleneğine göre oluşturulmuş olduğunu vurgulayan Memiş, Gutilerin yanı sıra Elamlılar ve Kasların da Türk menşeli kavimler olduklarını belirtmektedir. Memiş 2002 438 439, Memiş 2009 50. Gutilere ait orijinal Gutça, Kutça metin olmadığından dolayı bu kavme ait bilgileri çağdaş veya sonraki dönemlerde yaşamış olan kavimlerin yazılı metinlerinden elde edebilmekteyiz. Öyle ki Mezopotamya'da görülen Guti hakimiyet döneminden sonraki devirlerde yazılmış olan Sümer Krallar listesinde geçen Guti kral adları bu dile ait tek kaynağımızı oluşturmaktadır. Bu adların bazılarında Habil Ken, Puzur Sin ve benzeri Sami Akatlara ait etkiler bulunurken bazıları ise Yarlağan, Trigan, Şarlak, El Ulumeş ve benzeri Gutçadır. Gün battı 2007-31.
Bu hususta görüş bildiren Profesör Doktor Salim Koca, Guti kral adlarından hareketle çıkarımda bulunarak Sümer dili ile Türk dili arasındaki benzerliğin yanı sıra Türkçe ile Guti dili arasında da benzerliklerin olduğunu vurgulamaktadır. Koca 2002 657. Aynı konuda görüş bildiren Profesör Doktor İlhami Durmuş ise bu kavmin Türklerle bağlantılı olmaktan daha da ileri bir ilişki içerisinde olduğunu, hatta ayniyet gösterdiğini belirtmektedir. Durmuş 2016 188. Ülkemizdeki bilim adamlarının yanı sıra yurt dışında çalışmalar yürüten bilim adamları da Gutilerin menşeine dair görüşler bildirmişlerdir. Bu bağlamda Roberts Gutilerin Kafkas kökenli bir kavim olduklarını, Akatların devrilmesinde rol oynayan Gutyalılar bir Kafkas kavmidir ifadesiyle vurgulamaktadır. Roberts 2011 68. Bu da şu demektir ki Kafkaslar Türklere ait. Gutilerin dil yapıları ve menşei hakkında değerlendirmelerde bulunan Azerbaycanlı etimolog Profesör Doktor Feridun Ağasıoğlu, Guti kral adları ile Türk hükümdar adları arasında yapmış olduğu mukayese neticesinde Gutilerin Azerbaycan coğrafyasında yaşayan Türk boylarından oluştuğunu vurgulamaktadır. Ağasıoğlu 2016-18. Ayrıca Zekiyev de Ağasıoğlu'nun görüşlerine katılmakla birlikte Gutilerin Türk dili konuşan kavimlerden olduklarını vurgulamaktadır. Zekiyev 2002 424. Öyle ki Gutilerin ana vatanı ve dilleri hususunda Roberts, Ağasıoğlu ve Zekiyev'in görüşleri örtüşmektedir. Adı geçen bilim adamlarının yanı sıra V. Koppers da Landsberger'in görüşlerine katılmakta ve Gutilerin Türklüğünü vurgulamaktadır. Koppers 2002 319. Tüm bu görüşlerin yanı sıra bugünkü Hakkari dağlarında bulunmuş olan taş steller eski çağ Ön Asya dünyasında Turani kavimlerin varlığının ispatı açısından büyük bir önem arz etmektedir. Tüm bu görüş ve tespitlerden hareketle eski çağ Ön Asya'nın siyasal ve kültürel yaşamına büyük bir etki etmiş olan Guti kavminin Turani bir kavim olduğu ve dil açısından Türkçe ile benzerlikler gösteren bir dile sahip oldukları kanaatine varmak yanlış olmayacaktır. Öyle ki siyasal teşkilatlanma açısından Gutiler bir çeşit seçimle iş başına gelen Elbeyi tarafından yönetilmekteydi. Hakim olunan bölgelerde kabileler halinde yaşayan Gutiler bu bölgelerin yönetimi ve vergilerin toplanması işini de elbeyleri aracılığıyla gerçekleştirmekteydiler. Çağdaşları olan toplumlardaki soya dayalı hükümdar anlayışından oldukça farklı olan bu anlayış, Türk töresindeki bey seçme ve toy anlayışıyla da büyük benzerlikler taşımaktadır. Bu durumda Gutilerin Türklüğüne dair kanıt oluşturacak delillerden birini oluşturmaktadır. Gerek Türk gerek de yabancı bilim adamlarının tüm bu görüşlerinden hareketle Ön Asya topraklarındaki Türk varlığının bilinenden yaklaşık 3000 yıl daha öncesine uzandığı ihtimali ortaya çıkmaktadır. Daha devam edecek bölüm bölüm.